Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere kupa hırsızları modunda nasıl oyun kazanabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni gelen bir etkinliktir bu. Kupa hırsızlarına tıklıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Bu haritada oynayacağız arkadaşlar. Bu haritada nasıl oyun kazanabilirsiniz size onu anlatacağım arkadaşlar. Ayrıca kupa hırsızlarıyla alakalı bir de görevimiz var. Bir tane daha oyun kazanırsak bu görevi de tamamlayacağız ve bin tane jetonu da kazanmış olacağız arkadaşlar. Ee, ilk önce yapmanız gereken şey Squeak ya da Amber karakterini seçmek arkadaşlar. Squeak ya da Amber karakterini denedim. Çok kolay bir şekilde oyunun kazanıldığını gördüm arkadaşlar. Şimdi oyunumuza bir geçelim. Ben size oyunun içerisinde de neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Siz de bunları uygulayarak bu oyunu çok kolay bir şekilde kazanırsınız. E, Squeak'le oynadığınız zaman arkadaşlar genellikle e, buradan ileriye gitmemeye çalışın. Yani ileri giderseniz sizi zaten yok edeceklerdir. Burada kalıp e, karşı rakip takımın buradaki kupanızı çalmasını engellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmanın en güzel, en kolay yolu da burada defansta durarak karşı rakibi püskürtmek. Onun dışında e, takım arkadaşlarınız da tabii ki çok önemli bu konuda. Çok yararlı e, olması gereken kişiler olması, olması lazım. E, eğer takım arkadaşlarınız karşı rakibin kupasını getirip size getirmezse, sizin bulunduğunuz alana getirmezse zaten oyunu kazanamazsınız. Ama sizin yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Burada bekleyeceksiniz ve kupayı birazcık koruyacaksınız. Çünkü Squeak'in gerçekten hasarları çok yüksek ve e, kalıcı hasarlar veriyor gördüğünüz gibi. Rakibin üzerine yapışıyor ve rakip nereye giderse gitsin peşinden hasar geliyor. Rakip bana yaklaşmak istemiyor arkadaşlar. Şöyle gösterebiliriz. E, rakibi yine şey yaptık. Ultimizi falan da ayrıca kullanıyoruz. Bu arada ben ultimi yanlış kullandım. Siz bu şekilde kullanmayın. Birazcık da ben oto atak kullanarak oyunları oynuyorum. Bunu da siz yapmazsanız daha iyi olabilir arkadaşlar. Şurada hemen bir rakibimizi daha yok etmeyi başardık ama dediğim gibi takım arkadaşlarınız da gerçekten çok önemli arkadaşlar. Eğer takım arkadaşlarınız size gördüğünüz gibi kupayı getirmezse oyunu zaten kazanamazsınız. Zaten bu bir takım oyunu arkadaşlar. Tek başınıza kazanmanız gerçekten zor. Gördüğünüz gibi ilk oyundan e, zaferimizi aldık. sekiz tane kupamızı aldık. Ayrıca görevimiz de bitti. bin tane de jetonumuzu kazandık arkadaşlar. Şöyle jetonumuzu da gösterelim. bin tane jetonu da almayı başardık. üç tane birden buradaki görev statümüz üç tane birden doldu arkadaşlar. Şimdi Squeak ile alakalı e, bir kez daha oyun oynayacağız. Bakalım kupa hırsızlarında Squeak ne kadar güçlü. Bana sorarsanız çok güçlü bir karakter. Hatta çok güzel bir karakter. Oynaması çok zevkli. Ultisi falan gerçekten mükemmel, zevkli olan bir karakter arkadaşlar. Birazcık Lou'yu andırsa da Lou'dan bayağı bir farklı ve daha keyifli olduğunu ben size söyleyebilirim.
E, yapmanız gereken tek şey, bu oyuna girdiğinizde e, sıkı yükle oynuyorsanız gerçekten defansta durup gelen rakipleri bu şekilde engellemek arkadaşlar. Rakipler zaten yüksek hasarlar yedikleri için buraya girmeyi pek istemeyeceklerdir. Ayrıca attığınız hasarlar alan hasarı olduğu için birden çok rakibe de etkili olabiliyor. Bu da rakibinizi gerçekten bezdirmeye yönelik hareketler olarak gösterilebilir. Gördüğünüz gibi rakipler burada e, kupayı almaya geliyorlar ama fazla yaklaşamıyorlar. E, tabii ki bizim de biz de ölümsüz değiliz arkadaşlar. Burada yani bazı kişilere, bazı rakiplere karşı ancak gücümüzü koruyabiliriz. E, üç dört üç kişi falan üzerimize geldiği zaman tabii ki biz de yetersiz kalıp oyundan eleniyoruz. Ama e, takımımıza destek olabilmemiz için elimizden geleni de yapmamız gerekiyor. Burada kupanın yanına bekleyeceğiz ve rakibin gelmesini engelleyeceğiz gördüğünüz gibi. Ultimizi falan da çok güzel bir şekilde kullanırsak eğer burada bizi yenecek rakip çok az arkadaşlar. Şimdi takım arkadaşlarım ilerliyor. Oradan e, kupayı alıp bana getirmeye çalışacak muhtemelen. Ama onlara birazcık da destek vermek adına iler, ileriye doğru çıkıyorum ama çok çıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü savunmam çok az olduğu için beni çok rahat bir şekilde oyundan eleyebilirler ve takım arkadaşlarım tek kalabilir. Zaten yaptığınız en küçük bir hatada oyunu kaybediyorsunuz arkadaşlar. Kupayı buradan oraya götürdüğü zaman geri dönüşü gerçekten zor oluyor. Ee, iki tane kupayı alan zaten oyunu da kazanıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, bilenler de vardır. Hemen gördüğünüz gibi bayağı bir rakip buraya doğru geldi arkadaşlar. Bu rakipleri buradan e, püskürtmemiz lazım. Ee, oyunun en başında da söylediğim gibi takım arkadaşlarınız gerçekten çok önemli. Mesela ben burada defans yapmaya çalışıyorum ama karşı rakibin kupasını alıp bize getiren bir tane takım arkadaşımız olmadığı için oyunu hala kazanmış değiliz. Hala beraberlik sürüyor. Ben tek başıma girdiğim için bu şekilde oldu. Eğer anlaşmalı olarak takım arkadaşım olsaydı bir tane tanıdığım, bildiğim kişi, onunla birlikte oynasaydık gerçekten daha kolay bir şekilde kazanacağımızı düşünüyordum arkadaşlar. Bakalım rakip takımın kupasını buraya alıp getirebileceğiz mi? Şu anda uzatmalara gittiği için engeller de kalkmış durumda. Bundan dolayı da birazcık avantajımız var. Ultimizi falan daha güzel bir şekilde kullanabiliriz. Gelen rakiplere daha güzel bir şekilde nişan alıp onları yok edebiliriz arkadaşlar. Çok ilerlemek istemiyorum. Eğer en ufak bir hatada oyunu kaybetme riskimiz var tabii ki. Bunlar, bunu da göz ardı etmemek lazım arkadaşlar. Takım arkadaşlarınızın size gerçekten ihtiyacı var. Ama e, gördüğünüz gibi bu arada kupayı alıyorlardı neredeyse. Bunların kupayı falan getireceği yok. En iyisi biz mi gitsek, ne yapsak?
Bakalım buradan berabere kalmak da istemiyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim ama gördüğünüz gibi ben oraya yetişemiyorum bile. Burada takım arkadaşlarınızın devreye girmesi lazım. Size çok güzel bir şekilde yardımcı olması lazım. Sizin burada defansınız gerçekten güçlü, kuvvetli ama dediğim gibi takım arkadaşlarınız daha güçlü karakterler alarak onların içerilerin içerisine girip onların önünden kupayı alıp size getirmesi lazım. Squeak'le her oyunu kazanamıyorsunuz. Bunu da burada görmüş oldunuz. Ama gerçekten güzel bir karakter ve bu karakterle oynayarak en azından yenilmemeyi garantileyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter. Ee, benim Squeak şu anda yedinci rütbede. Belki de ondan kolay rakipler geliyor olabilir ama sizler için bir oyun daha oynayacağım. Burada da size göstermeye çalışacağım. Ee, takımımıza gerçekten güzel karakterler geldi şu anda. iki kişi. Bunlar gördüğünüz gibi yani ben direkt tek başıma girdim. Takım arkadaşlarımla girmedim. Ona rağmen takıma uyum sağlıyoruz arkadaşlar. Squeak karakteri gerçekten bu yönüyle de çok muhteşem bir karakter. Ultisi olsun, hasarları olsun, gerçekten yani gördüğünüz gibi görüyorsunuz, yani anlatmaya gerek yok. Çok güzel bir karakter yapmışlar. Ben bu karakterin bu haritada oynanılabileceğini gerçekten düşünüyorum. Alan hasarlı karakterler gerçekten bu haritada çok etkili olabilir. Ayrıca bunun dışında bir de Amber karakteri var arkadaşlar. Amber karakteriyle de oynayarak burada oyunları çok rahat bir şekilde kazanabileceğinizi ben düşünüyorum. Bakalım. Bakalım bu oyunu kazanabileceğiz mi? Takımımızdakilerin performansı da gerçekten çok önemli. Dediğim gibi defansımız çok düşük arkadaşlar. İki tane hasar yediğimiz zaman ölüyoruz. Bundan dolayı rakip takımın içerisine girip oradan kupayı çalamıyoruz arkadaşlar. Ama e, takım arkadaşlarımızın bunları çalması lazım. Eğer siz iki üç kişiyle giriyorsanız zaten e, takım arkadaşlarınızda birazcık daha savunması yüksek, güçlü. Ah, yanlış yaptık bu arada. Kupayı geri o tarafa doğru atıyorum. Gördüğünüz gibi takım arkadaşlarımız kupayı çalmayı başardı arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde biz de hasarlarımızı attık. Şöyle bir de ultimizi atalım bakalım. Orada Barley'i falan hızlı bir şekilde yok etmeye başardık. Burada bir de El Primo'muz var. El Primo'muza bir de ulti hasarı verebileceğiz mi? Ulti hasarını veremedik ama sonrasında normal hasarlarla onu yok etmeyi başardık arkadaşlar. Bir tane daha kupa getirirsek oyunu kazanmış olacağız. Bu arada burada Jessie falan geldi. Jessie'yi de püskürtmeyi başardık ama son anda bizi öldürdüler. Ultimizi kullanmadan bizi yok ettiler arkadaşlar. Buna karşılık vermemiz lazım. Kupamızı her an çalabilirler. Bunlara bir karşılık getirmemiz lazım bakalım. Buradan birilerini de yok etmeye başardık. Şuraya bir e, saldırımızı yapalım. Ultimizi falan bir koyalım. En azından ultimizi koyduk bakalım. Jessie'yi de yok etmeye başardık. Son yirmi saniye arkadaşlar. Son yirmi saniyede bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Şöyle bakalım, burada rakiplerimiz var.
Ee, pek gitmeye gerek de yok aslında. Oyunu da kazandık. Son beş saniye çünkü. Şuraya bir de ultimizi atalım. Bakalım buradan da rakiplerimizi son anda da elemeyi başardık arkadaşlar. Buradan da oyunu kazandık. Gerçekten Squeak güçlü bir karakter arkadaşlar. Özellikle kupa hırsızları modunda oynuyorsanız Squeak vazgeçilmez bir karakter olarak karşınıza çıkıyor. Bunun dışında önerebileceğim e, Amber karakteri var. Amber'ın dışında hangi karakter olabilir? Pam olabilir arkadaşlar. E, onun dışında da bilmiyorum. Daha çok o karakterlerle oynamadığım için ben bu iki karakterde yoğunlaştım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de bu şekilde oynayarak kupa hırsızları modunda oyunlarınızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde kupa kasma videoların gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki güzel bir Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.